Merhaba, Türkiye'nin en çok tercih edilen dijital dönüşüm çözüm ortağı e-Logo'nun e-belge hizmetlerinden yararlanma ve zorunluluk detayları eğitimine hoş geldiniz. Eğitime başlamak için butona tıklayın. Eğitimin amacı. Bu eğitimlerimizde sizlerle e-belge uygulamaları hangileridir? Uygulamalardaki zorunluluklar ve dikkat edilecek noktalar nelerdir? Özel entegratör kimdir? Özel entegratör yönteminin faydaları nelerdir konuları ile ilgili bilgiler paylaşıyor olacağız. E-belge uygulaması nedir? İşletmelerin verilerini koruyarak işlemlerini hızlı, etkili ve entegre bir şekilde ilerletmesi için e-devlet uygulamaları oldukça büyük önem taşımaktadır. Günümüz teknolojisinde e-dönüşüm hizmetleriyle uygulamaların revize edilmesi ve süreç içerisinde koşullara uygun ilerletilmesi önemlidir. E-fatura, e-arşiv fatura, e-irsaliye ve e-defter gibi uygulamalar e-belge uygulamalarıdır. Gelir İdaresi Başkanlığı ekonomik aktiviteleri elektronik ortamda izleme, analiz etme, raporlama, denetim altyapısını oluşturma sürecine ilişkin beş yüz dokuz nolu tebliğ yayınlamıştır. Tebliğ belgelerin elektronik ortamda elektronik belge olarak oluşturulmasına, düzenlenmesine, iletilmesine, muhafazasına ve ibrazına ilişkin usul ve esasları içermektedir. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yayınladığı mevzuata ekranda yazan web adresinden ya da görsele tıklayarak ulaşabilirsiniz. E-belge uygulamaları hangileridir? E-fatura, e-arşiv fatura, e-irsaliye, e-müstahsil makbuzu, e-serbest meslek makbuzu, e-defter ve e-gider pusulasıdır. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın beş yüz dokuz nolu tebliğinde e-belge uygulamalarına zorunlu geçiş yapılmasını gerektiren şartlar belirtilmektedir. E-belge uygulamaları için belirtilen zorunlu geçiş kriterlerinin yanı sıra mükellefler tarafından gönüllü geçiş de yapılabilmektedir. Her e-belge uygulamasının kendine ait detayları ve diğer uygulamalardan farklı bir takım zorunlulukları bulunmaktadır. Eğitim videolarımızın devamında e-belge uygulamalarına ilişkin mevzuat detaylarını sizlerle paylaşacağız. E-belge uygulamalarına geçiş takvimine erişim için butonu tıklayabilirsiniz. E-belge uygulamalarının faydaları. E-belge uygulamalarının kullanımı ile birlikte zamandan kazanç sağlanacak, maliyetler düşecek ve verimlilik artacak, ekonomik gelişim desteklenecek, kağıt bağımlılığı ve kullanımı azalacak, e-belgeler standart formatta oluşacaktır. Uygulamalardan yararlanma yöntemleri. Mükellefler e-belge uygulamalarından üç yöntemden biriyle yararlanabilirler. Bu yöntemleri öğrenmek için görsellere sırasıyla tıklayın.
Birinci yöntem, Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan izin alınmış özel entegratörler aracılığıyla. İkinci yöntem, yerel sunucu yöntemiyle. Üçüncü yöntem, Gelir İdaresi Başkanlığı portalı aracılığıyla. E-Devlet sürecinde özel entegratörün rolü. E-belgeleri düzenleme, oluşan e-belgelerin öncelikle Gelir İdaresi Başkanlığı'na, sonrasında muhataplarına elektronik ortamda iletme ve alma hizmeti, elektronik sertifika ile imzalama ve e-belgeleri saklamadır. Ayrıca özel entegratörle çalışan mükellefler, tam entegrasyon kullanan mükelleflere yapılacak denetim noktalarından muaf olmaktadır. Özel entegratörün avantajları. Özel entegratörün avantajlarını öğrenmek için sayılara sırasıyla tıklayın. Elektronik kayıtları Gelir İdaresi Başkanlığı'nın belirlediği ve yayınladığı teknik kılavuzlara göre oluşturur, gönderir ve takibini yapar. Mükellefin mali mührüne gerek olmadan kendi mali mührü ya da yüksek hızda imzalama gücüne sahip H S M cihazına sahipse bu cihazda elektronik kayıtları imzalar. Sistemlerin yedi yirmi dört erişilebilir ve çalışıyor olmasını taahhüt eder. Bilgi işlem sistem maliyeti, sunucu ve veri tabanı maliyeti özel entegratör firmaya aittir. Mevzuat veya teknik kılavuzlarda bir güncelleme olduğunda bunu mükellef adına takip eder, bilgilendirmeyi yapar ve güncellemeleri sisteminde uygular. Saklama hizmeti veren özel entegratörler taahhüt edilen sürede elektronik kayıtları saklar. Felaket kurtarma merkezi olan özel entegratörler mükellefin verisini yedekler. Böylece felaket anında veri kaybı engellenmiş olur. E-Logo özel entegratör. E-Logo özel entegratör olarak müşterilerinin işlerini daha düşük maliyetlerle daha verimli yönetmelerini ve rakiplerine göre rekabet gücü kazanmalarını hedeflemektedir. Bunun yanı sıra yeni ya da değişen yasal mevzuatlara hızla adapte olan altyapısıyla dijital süreçlerinizi Gelir İdaresi Başkanlığı'na uyumlu yürütmenizi sağlamaktadır. Özel entegratör olarak neden e-logoyu tercih etmeliyim? En çok tercih edilen özel entegratör olmamızın birçok sebebi var. Öğrenmek için sayılara sırasıyla tıklayın. bir. Güvenilir entegratör. Arkasındaki logo yazılım güvencesiyle e-devlet süreçleriniz uzman eliyle yönetilir. Halka açık şirket olmanın sorumluluklarını taşır, regülasyonlara zamanında ve tam uyum sağlayan öncü firmadır. Kişisel verileriniz ve ticari sırlarınız mevzuata en uygun şekilde korunur. iki. Sürekli yenilenen ve gelişen altyapı. E-belgeleriniz kaybolma riski olmadan üç farklı veri merkezimizde yedeklenerek saklanır. Online yapımızla anlık sonuç dönme imkanı. üç. Tüm E R P ve sektörel yazılımlara entegre yapı. Tüm E R P ve sektörel yazılımlara entegre yapısı sayesinde operasyonel kolaylık sağlar ve hata payını azaltır.
dört. Her zaman yanınızda. sekiz yüzden fazla iş ortağıyla tüm Türkiye'de yanınızda. Geniş ve uzman destek kadrosuyla her sorunuza hızlı cevap verir. Yüksek hizmet kalitesiyle mevzuat danışmanlığında ve mali mühür kurulumundan fatura kesimine kadar tüm aktivasyon süreçlerinizde yanınızda olur. beş. Geniş ürün gamı ve terzi işi çözümler. Sektörünüzün ihtiyaçlarına özel geniş ürün seçenekleri sunar. İşletmenizin ihtiyaçlarına yönelik terzi işi çözümler geliştirir. altı. Avantajlı ücretlendirme yapısı. E-logo kontörlerinin süre sınırı bulunmaz. Kontörler dilediğiniz süre içerisinde tüketilir. Tebrikler! E-belge hizmetlerinden yararlanma ve zorunluluk detayları eğitimini tamamladınız.